Merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu karpuzu ve bu iPhone'u açmıştık. Çok tatlılar. Bunları kenara alıyoruz. Ben şunu e, hangisini yapmıştım? Hadi şimdi hatırladım. Bu I love you yazıyor. Yani kalp. Burada da seçme yeri var. Hangisini istiyorsun? İstiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum çünkü çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Keselim. Bir dakika. Tamam, kesmedim. Paket mi var, kalp mi var bilmiyorum. Bence direkt kalp var. Biliyordum. Hayır, istediğim çıkmadı. Bu çıktı. Çatlak. Çatlak kalp. Böyle çok güzel ama. Çok güzel. Aşırı güzel. Ay, en heyecanlandığıma geldik arkadaşlar sıra. Ve aa. Bakayım. Aşırı güzel. Ve bunu yaptım. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Ben bunu hep gerçekten istiyordum. Bunun siyahını istiyordum. Beyazını istiyorum. Başka yok herhalde. Ben buradan hangi rengi istiyorum? Yani hangi renk değil de burada seçiyoruz arkadaşlar. İçinden bir tane daha renk çıkıyor yani. Şeyin rengi değil bu, suluğun. Bu ya da yok, bu değil bence. Bu ya da bu. Beyaz. Ay. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı kestim. Çıkardık paketimizi arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Ve içinden böyle bir şey alın. Heh. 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 Böyle bir şey çıkıyor. Hemen bunun içine açalım. Bu renklerle ilgili. Hayır ya. Siyah çıktı. Bir dakika. Siyah çıktı. Ben siyah en başta demiştim. Sonra istememeye verdim. Ay bura çok dağıldı. Bu ne? İki dakika toplarım. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Ama gerçek değil. Ben bunu arkadaşlar normal Stanley neydi ismi işte suluk gibi yapıyor, yapacaktım böyle normal. Üç boyutlu ama yapamadığım için, kötü olduğu için, bir de boyayamadığım için Bir arkası bu arada. Boyamadım. Aa, aşırı iyi. Şuna bakın. Beyaz çıktı. Oha. Hepsini tamamen unutmuşum. <laughs> Gerçekten tamamen unutmuşum. Aşırı iyi bu arada. Gerçekten çok beğendim. Paketler çok güzel. Paketlerin şekli normal kendileri aşırı güzel. Dediğim gibi aşırı beğendim. Kendim yaptığıma rağmen arkadaşlar unutmuşum yani, kaç gün geçti arasına. Hafta da diyebiliriz. Love de çok güzel oldu. Başka içinde bir şey var mı? Bence yok. Yok. Bir sonrakine Labubu paketi. Normal Labubu'nun kutusunu yapmayacağım. Labubu paketi gelebilir. Haberiniz olsun. Neyse. <laughs> Sonra arkadaşlar zaten diğer videoda şu küçük iPhone'u ve karpuzu açmıştık. Bunu da göstermiştim size. Telefon. Arkadaşlar ben bunu şeyde gördüm. Pinterest'te gördüm. Yapayım dedim. Sonra yapayım da videoya çekeyim dedim. Yaptım, o sıra iPhone arıyordum tabii. iPhone yapmak için. iPhone arıyordum. Sonra karşıma iPhone çıktı arkadaşlar. Aşırı iyi. <laughs> O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, like. Ay benim elime ne olmuş?